Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane araba oynayacağız. Ama benim bu videodaki amacım e, bu doksan beş binlik B M W'yi almak. Zaten bende şu an doksan üç var. Neyse, lafı çok uzatmadan şöyle başladım. Trafiği full ayarladım. Dur ya. Kamerayı çok iyi süremiyorum da bir deneyeyim bakalım ya. Evet, geberdik. Dur. Şuraya kamerayı değiştirelim ve bu arabanın içi çok güzel bu arada. En sevdiğim araba içlerinden biri bu oyunda. Çarpma ya. Dur şuradan. Ya ama nasıl ya? Tam doksan beş bin oldu. Hadi hızlı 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 hızlı. Ee, araba. Bu Porsche mu ne? Bunu değiştir. Benim ilk bu Golf vardı. Bu videoda bunları göstereceğim size. İlk bu Golf. Da Mercedes. Sonra bu. Şimdi de bu olacak ve tamam. Modifiye hiçbir şey yapamıyoruz be. Select. Deneyelim bakalım B M W'yi. Bir tane düşürdüm. Bir trafik. Oha! Oğlum arabanın içi acayip güzel de ya. Şuraya logo yapsanıza ya. iki yüzü gördü bu arada oğlum, bu çok hızlı lan. Ya ama oraya gelme öyle ya. Tekrar. Bir de şöyle şu kamerayı şöyle yapalım. Uf be. Şuradan dur, şu kamerayı şöyle değiştirip sürsek. Uf. Şöyle çarptık ya. Tamam. Ve bunu böyle deneyelim lan. Geberdik. Sadece bas. Oğlum bu şey mi? Bu oyun bak. Ben bu oyunu acayip seviyorum. Ama her gün girmediğim için of. Arabanın içi falan her şeyi var abi.
Geçebilir miyim? Eyvallah. Ama geberdim. Geberdim. Orada orada geberdim demesem bir şey yapabilirdim de. Neyse, Max Drift'ten şimdi bu ben biraz ben bunu beş bin yapayım arkadaşlar. Ondan sonra şey yapacağız. Ondan sonra arabayı modifiye edeceğiz. Modifiye. Şok. Şok dibinden geçtim. Artı beş yüz tamam. Tamam. Hayır ya. Polisten alamadım. Polisten alamadım. Polisten alamadım eyvallah. Hop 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 şimdi aldım. Sanki birazcık. Oğlum oha lan altı bin yaptım. Dur tamam. Ee, geçiyoruz. Dur Tofaş. Dur. Tamam dur dur dur. Şöyle modifiye. İlk bu ne lan? He bu şey, bunları sonra bakacağız. Bu ne? Uf abi bu ne lan? Dur, aman ya dur oğlum ya. Şey bak, bu çok güzel duruyor. Şuna bakalım. Bu kötü ya. Abi bu çok güzel. on iki bin yapayım ben hızlıca. Onu alayım. Tamam. Lok lok lok. Oğlum bir şey diyeceğim. Arabayı bu arada. Oğlum bu oyun. Yani ne neyse ben bir şey demeyeceğim. Neden öyle oldu ki o? Şu şuradan. Oğlum. O ne biçim çarpmak ya. dört bin kaldı. Tamam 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 aldım ya. Ama oğlum öyle bir dönüş mü var ya? Orada arkadaşlar ben bu oyunu anlamıyorum. Adamlar ne biçim yerlerden dönüyorlar ya.
Şöyle. Zil basmayın, zile basmayın, zile basmayın, zile basmayın. Tamam, tamam. Tamam, tamam, geçiyorum. Tamam, şöyle. Dur, kim o değil, kim o değil. Hayır ya. Sıkıştırma. Ya öyle bir sıkıştırmak var mı ya? Sıkıştırmayın ya. Bu arada başka oyunlar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Oğlum drift puanına bak lan, ne kadar drift puanı yaptık. Rekor bak, rekoru kırdım ben. Rekor driftimi kırdım. Uy, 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 uy. Dur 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 dur, tamam. Tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, dur. Ya oğlum.
Videoda mısın?
Evet. Abim geldi arkadaşlar, kusura bakmayın. Tamam. Tamam. Şöyle tamam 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 tamam. Oğlum ben drifte neden bu kadar iyi yapıyorum? Ben bu kadar iyi yapmak istemiyorum drifte. Ben noob olmak istiyorum biraz. Oradan geçemezdim. Oradan ama frene bastım. Heh, tamam. Şey oldu. Tamam durun. Oluyor şimdi. Sadece drift atacağım şimdi. Tamam. Drift rekorunu kıracağım ben. Oo, o ne lan? Oğlum o ne? Bas neyse. Bu arada oyunun en iyi arabasını aldık galiba birader. Bu çok güzel bir araba. Rekoru kırdık. Tamam tamam tamam, ver o parayı. Tamam tamam. Şöyle şuradan. Tamam. Ve şöyle. Tamam. Ver onu, ver onu, ver onu. İşte bu. İşte bu. Ya oha. Oğlum on sekiz bin yaptık lan. Acaba diğer deseni mi alsak? Diğer desen de hani. Buna en çok yakışan desen neyse onu alacağım. Dur. Son desen buna hiç yakışmıyor bu arada. Şöyle. Aa, bunu almayacağım. O çok kötü bak bu. Bak abi şey mi bu güzel ya. Odur. Bu ne? Bu B M W hayır. Hayır.
Şunu alayım ya, tamam. Ne dur ya, şunu. Şunu ben bir şöyle. Ee, tamam. Hayır ya oğlum, bu böyle mi? Şimdi asfaltını anasını ağlatacağız. Dur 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 başlama. Dur. Dur abicim. Tam siz arabalar geçin, ben drift skor yapacağım. Bas. Tamam tamam tamam, şu an hiç iyi bir yerde değilim. Tamam abi. Daha drift atamazsın abi burada. Öyle öyle dönme, öyle dönme, tamam. Ben en çok şu sarı arabayı seviyorum. Bana bu oyunda oynarken kaç kere bana yol verdi. bin beş yüz. Buradan aralarından drift atsam olur mu acaba ya? Gerek yok. Kaç basıyoruz? Kaç basıyoruz? üç yüz gitmiyor. Bu üç yüz basmaz. Ama hızını arttıracağız biz bunu, merak etmeyin. Yolun ortasında dursam ne olur acaba? Gelin. Gel oğlum, bu arada desen çok güzel. Kornaya basmıyorlardır umarım. Oğlum bu i sekiz galiba. i sekiz bu, i sekiz galiba. Ya ben galiba ya boş ver. Ben şu an drift atmıyor. Böyle drift atmak olmaz. bin beş yüz al. Bas. Ben uf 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 uf. Uf uf. Abi oğlum tekte altı yüz mü? Aralarından böyle tekte altı yüz vermek birazcık. Kaç yaptık? Rekoru kırdık. İşte bu. Max drift bu. altı yüz elli sekiz. Onu kıracağım. Şimdi birazcık bekleyelim. Birazcık bekleyelim şöyle. Şu arabanın güzelliğine bak ya oğlum. Şu hareketi yapmayı çok seviyorum ya. üç, iki, bir tamam o zaman drift'e başlayalım. Oğlum arabalar spamlanmayın ya. yüz geç tamam.
Ya. Devam edebilirim. Devam edebilirim. Ama ben çarpmadım ki onu. Dur. Şimdi yine geliştirelim. Hadi araba. Ne arabası oğlum, oyun. E, videoyu, videonun bitmesine az kaldı. Modifiye. Eee, beş bin ver. Ya. Select, hadi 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 hadi. Drift'i bozduk ya. Uf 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 uf. Yine. Tamam. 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 Tamam dur. Senin bu hızını, hız mı ne işte, ben onu maxlayacağım. Dur dur dur, tamam tamam. Tamam. Modifiye. Ee, bu max. Dur, bunu daha arttırabiliyor mu? Şöyle yok ya. Öf. Tamam. Ee, bu, bu videodan bu kadar arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.